Bir nesil Yeşilçam filmlerini izleyerek yetişti. Yaşı yetenler bilirler. Ne çok sevilirdi o zamanlar Hülya Koçyiğit, Tarık Akan, Türkan Şoray, Kadir İnanır ve birçok Yeşilçam ismi. Eski Türk filmlerinin yeri hala bambaşka. Bazılarımız nostalji olsun, eski İstanbul'u göreyim diye izleriz. Bazılarımız da yukarıda bahsettiğimiz ünlü isimlerin gençlik hallerini görmek isteriz. Oysa bu filmlerin öyle bir etkisi vardır ki bazen ağlatır, bazen güldürür. Ve tabii ki filmlere eşlik eden efsane şarkılar, işte koromuz o şarkıları seslendirecek sizler için efendim. İlk olarak Sarmaşık Gülleri isimli şarkıyı koromuz seslendirecek. Daha sonra Boş Çerçeve isimli şarkıyı koristimiz Özgül Çetinkaya Yılmaz'dan ve Aşkınla Yana Yana isimli şarkıyı ise koristimiz Özlem Can Öz'den dinleyeceğiz efendim. Alkışlarınızla Yeşilçam şarkıları başlıyor.
Çok teşekkür ediyoruz Melda Hocama. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sayın Kaymakamım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım. Bugün şarkılarımızı hepinizin bildiği şarkılardan seçtik. Onun için bizlere eşlik ederseniz seviniriz. Özellikle Yeşilçam şarkılarında. Teşekkürler.
Belki bilmiyorum daha. Şu an belki bak şuradaki şöyle şuna bak. Şuradan hepsi alım satımı yapıyor. Yani senin şu Şimdi piyasa çok riskli ya. Düşünsene burada bir para kasap. Bravo. Çok güzel. Harika.